Mutlaka canlandığına ve o şekilde ölümlerin vuku bulduğuna iman ediyorum ben. Görmesem de. Ama duyun, görmeye çalışın, ibret almaya çalışın daha doğrusu. Nasıl öleceğiz? İnsanın başına hayatta en hiç benzeri olmayan şey, ölüm denilen hakikat, hayatta bir kere gelecek insanın başına. Onun bir benzeri yoktur efendim. Sen onu uyumaya falan benzetme. O bambaşka bir şeydir. Uykusunda can çekişen, ölümle yüz yüze gelen adamlar vardır. Ve dışarıdan bile duyulur, dikkat eden adam, böyle nefes alamayan, tepinen adamlar vardır. Onu çabuk uyaracaksın ki o şeyden kurtulsun. Ya işte bütün bunlar gerçekten başımıza gelecek. Nasıl öleceğiz? Ateşlerin içinde mi can vereceğiz? Yoksa sularda mı boğulacağız? Ne türden bilmeyiz, bilmiyoruz. Öyleyse bunların duasını yapalım. Şimdiden Yüce Allah'a yalvaralım. Kolay ölüm nasip etmesi için Allah'a yalvaralım. Şimdiden kayda geçsin, dilekçelerimizi verelim. Biri alınmazsa gale birisi alınacaktır. Dilekçelerin dolsun, yığılsın şöyle. Ya bir kere verdim, bir daha vermemişsin. Olur mu öyle şey? Her an vereceksin. En azından her namazın arkasından bu duaları yapacaksınız. Allah'ım bana ölümümü asan eyle. İman ve Kur'an üzere ölmeyi bana nasip eyle. Günahlarımdan arınmış ve durulmuş bir kalple senin yüce adını anarak ölmeyi bana nasip eyle. Ölümü bana ve kardeşlerime mübarek kıl, kolay kıl. Ölüm ve ötesini benim için bereket kıl, daha güzel eyle. Dünyadaki yaşamımdan bana daha güzel eyle. Allah'ım bana ölümü sevdir. Ölümden bana ikrah verme. Ölümü baldan, en tatlı şeyden daha tatlı eyle. Bunların mealinde dolu dualar var Allah'ın kulları. Bunları Peygamberimiz hepsini göstermiş. Bunları yapacağız. Öyle gözümüz başka yerde ezberlenmiş dua yapmayın.
Dua ederken ağzınızdan çıkan şey ihtiyacını söyle. Mutlaka benim buna ihtiyacım var. Allah bilir senin ağzından çıkanı, içinde var mı yok mu? Laf olsun diye dua yapmayın. Birçok insanlar ne kendisine ne de başkasına dua etmişlerdir. Neden? Kalbini yoklamıştır. O anda hazır değilim demiştir. Hazır değilim. Kendimi ona hazır hissettiğim zaman, kalbimin havası buna müsait olduğu zaman yapar. Senin içinde yapar, kendisi içinde. Ama böyle henüz havaya girmeden Allah'ın kulu laf olsun diye dua yapmak bir şey ifade etmez. Yunus Nebi'nin duasından bahseder Allah bu Kur'an'da. Ne zaman yapmıştır biliyor musunuz? Bir balık tarafından yutulmuş. Bir gemiye başka bir ülkeye gideyim diye binmiş, geminin içinden atmışlar bunu denize. Ondan sonra bir balık yutmuş. Balığın içine girmiş, karanlıklar içinde. Allah yutmuş ama ona balığın içinde hayat vermiş. Balık Allah'ın emriyle çalışıyor. Ona bir yer ayırmış içinde. Ne yapacak? Koskoca bir balık ve içinde dev gibi bir balığın balina mıdır nedir? İşte öyle olduğu anlaşılıyor demek ki içinde yaşatmış Allah onu. Orada Allah'a kulluk ediyor. Esbab bitmiş efendi. Kim kurtaracak? Kim dinleyecek onu ya? Kim ne bilecek elini uzatıp da nasıl kurtaracaksın sen onu? Ya Allah'ımdan başkası yok demiş ve başlamış Allah'a yalvarmaya. Hiçbir çaresi yok. Hiçbir başka mahlukattan ümidi yok. İşte onun duası gibi olacak duan. Çıkış kapın olmayacak. Kapanacak bütün kapılar. O zaman o dua ok gibi oturur efendi. Hedefine ok gibi gider. Şimdi biz tabii <laughs> destan gibi ezberliyorlar adamlar. Kaçıyorum Allah'ın kulları. Ağalar ezberlemişler. Şimdi yine destan başlayacak diyorum, hemen ben gideyim. Yarım saat bitmiyor ya, o aynı şeyleri tekrar ede ede allıyor pulluyor efendi. Tekrar tekrar efendim. Şu habercilerin haber göstermesi gibi. Aman Allah'ım. Yarım saat, bir saat çekmiş gibi sanki. Aynı şeyi veriyor, yeniden başa alıyor, yine veriyor, yeniden başa. Ne bu yahu? Felaket tellalı mısın? Allah'ın kulları bunu boşuna yapmıyorlar. Seni çökertmek için yapıyorlar. Ümitsiz kılmak için.
Bittiniz siz diyorlar bize. Ya biz bittik artık, kahrolası. Kendi kendine lanet eder duruma geliyorsun ya. İşte bunu istiyor elin gavuru efendi. Bile bile yapıyorlar bunu. Pözüleyip pözüleyip yine aynısını. O da işte bilmem ne yapıldı. Aa, arşiv diyorsun, onda biraz dikkat edersen. Eskiden kalma bilmem fi tarihinden kalma bir şey. Gören bilen daha yeni yapmışlar zannediyor. Öyle bir şey yok ya. Bayat o. Nasıl ki bayat şeyleri yediriyorlar ve bayatlamış bir nesil olduk. İşte her konuda bu hale dönüştük. Allah şerlerinden korusun efendim. Evet, bu kesin haklarında hüküm verilmiş efendim. Ellerini, kollarını budayacağını ve böylece dar ağacına asacağını, sizi böylece cezalandıracağım diyor. Haklarında hüküm çıkıyor. Onlar efendim diyorlar ki biz alemlerin Rabbine iman ettik. Bizim bilgilerimiz, görgülerimiz bıdı bıdıymış. Sıfır yahu. Biz sıfırmışız. Ama Musa varlıklı, neresinden bakarsan adam oğlu adam, dopdolu adam, gözlerinden hayat fışkırıyor, elleri böyle, elinin değdiği baston canlanıyor ve bizi neredeyse yutacak, bizim ürettiklerimizi yuttu bitti. Bunu bir insan yapamaz. Mutlaka Musa'nın bahsettiği ki Musa dürüst adam. Tanrı'dan bahsediyor, Allah'tan söz ediyor, o birdir diyor. Onun gücü her şeye yeter. Biz ona inandık. Alemlerin Rabbine iman ettik. Bunu beşerin çekeceği bir şey değil bu. Bu Firavundan bıktık, usandık. Sahtekarın teki. İçini dışını öğrenmişler zaten. Çünkü onları kullanarak o zavallı halkı kendisine bağlıyor adam. O sihirbazları kullanarak yapıyor bu işi. Ama sihirbazlar nasiptarmış, adam olmak istiyorlarmış demek ki. Adam olmadıklarını adamı görünce anlamışlar. İnsan adam görmezse adamın kim olduğunu bilemezsin efendi. Sen yiğit görmemişsin, yiğidi anlayamazsın. Ya gölgesinden bile korkanı yiğit zannedersin yerine göre. Sen yiğit görmemişsin de ondan.
Evet, suyu gördün mü teyemmüm bozulur efendi. Bu adamlar teyemmüm ehliymiş. Kendilerini bilmem ne zannediyorlarmış. Ama Musa'nın ab hayatı getirdiğini görmüşler. Teyemmüm bozuldu efendi. Su geldi. Ya ondan sonra geriye kalıyor içmek ve gereğiyle ne yapmak? Kendini manevi aleme bir şekilde geçirmek kalıyor efendim. Alemlerin Rabbine inandık. Kim o? Musa'nın ve Harun'un Rabbine biz iman ettik dediler. Ha siz misiniz? Vay diyor, vay vay vay. Siz Musa ile demek gizli anlaştınız diyor. Bak muhalataya bakınız efendi. Bugünkü şeytan siyasetçilerinin işi budur. Siz gizlice anlaştınız ha diyor Musa ile. Ona da büyü diyor. Bu sizin büyü, üstadınız olan bir büyücü diyor. Sizden daha büyük. Bana oyun oynadınız ha diyor. Karar aldınız. Halkımın önünde beni rezil etmek için bu dalavereyi çevirdiniz ha diyor. Sizi geberteceğim diyor. Şöyledir böyledir atıyor işte. Onlar da evet biz